Baş başa bırakacağım. Önce tabii ki Ay'a gideceğiz. Ay'ın teleskopla çekilmiş olan videolarını göstereceğiz arkadaşlar. Acelemiz yok. Çaylarınızı alın, kurabiyelerinizi alın ve bizi izlemeye devam edin. Evet. Bilindiği üzere Ay'daki kraterleri milletimiz merak ediyor. Bütün dünya merak ediyor. Ve burada neler oluyor? Herkes bunu merak ediyor. Yani insanoğlu bilindiği üzere oldu olası hep Ay'a bakmıştır. Türküler yakmıştır, şarkılar yakmıştır. Peki, Ay üzerinde görüntüler gerçekten doğru mu? Bunlar hakkına gireceğiz. Ve tekrar konumuza dönmek istersem Ay'ın, bunu şimdi açıklamak istiyorum. Ay'ın gezegenlerde farklı olan bir tek yönü o değil arkadaşlar. Ay, NASA'nın biliyorsunuz Ay'a ulaştıktan sonra almış olduğu meteor taşlarında incelediler. Taşların tarihlerine baktılar arkadaşlar. Yaş olarak. Biliyorsunuz böyle bir cihaz var. Tabii bunlar doğru olup olmadığı şey olur ama %90'ı doğru diyebiliriz arkadaşlar. Ve sıkı durun. Ay'daki o parçaların çok eski olduğu, hatta güneş sisteminden, bakın sıkı durun, güneş sisteminden bile eski olduğu kanıtlanmış. Peki siz ne diyorsunuz bu konu hakkında? Güneş sisteminden eski ise, farz edelim ki eski. Diyeceksiniz ki bu neyi o kadar önemli ki? Çok önemli arkadaşlar. Çünkü şunu unutmayın. Güneş sisteminden eskisi olması demek oraya sonradan geldi demektir. Bunun başka açıklaması yok. Ki bilim adamları zaten bunu söylüyor. Ben söylemiyorum. Bunu söylediklerimin hiçbiri benim bilimsel olarak şeyim değil. Yani düşüncelerim falan değil. Bunlar hepsini daha önceki analizler ve programları izlediğim programlardan aldığım bilgiler doğrultusunda bunları söylüyorum arkadaşlar. Bunlar uydurma falan değil. Bunu başlıkta özellikle çiziyorum. Peki şimdi konumuza gelelim tekrar. Bir ay var ve bu ay güneş sisteminin dışından geliyor. Peki amaç nedir ya?
Yani bu kadar yıl gezegen var. Bu 8-9 gezegen, hatta 8-9 olduydu da 8'e indirdiler. Bunların sıra dizisi biliyorsunuz işte başlıyor küçükten büyüğe doğru böyle sıralanıyor. Ki aralarda da büyükler de var. Bu da bir yanlış bir kavram. Bazıları şöyle düşünüyor. Küçük, biraz büyük, biraz büyük, biraz büyük, biraz büyük, en büyük. En büyük ortalarda arkadaşlar. Jüpiter. Bakın Jüpiter hakkında size bir bilgi daha vereyim. Jüpiter uydusu kalkan görevi yapıyor dünyaya. Bunu zaten ben biliyordum da. Ve içine büyüklük olarak dünya bazında bakarsak büyüklük olarak 1320 adet, bakın 1320 adet ne var içinde? Dünyayı alabilir. Peki. İçinde ne var peki Jüpiter'in? Ona da size göreyim. Hidrojen, helyum, amonyak bol miktarda helyum ve amonyak. Metan da mı? Metan da var. Evet. Ve çok ilginçtir burası. Jüpiter çekim gücü çok yüksek bir gezegen. Düşünebiliyor musunuz? Biz buradayız. Jüpiter burada. Jüpiter'in büyüklüğü o kadar büyük ki biz onun yanında neredeyse pire gibi kalıyoruz. Ve bütün dışarıdan gelen o çok tehlikeli, tehlikeli kuyruklu yıldızlar ve büyük, çok büyük meteor taşlarını hem kendisi çekiyor ki yer çekimi çok kuvvetli, yani yakından geçecek, hem de bizi arkamızda tutarak bizi koruyor. Bakın koruyor diyorum. Burada bir dizilişte, zaten bu dizilişe de bakarsak mantıklı bir şekilde bu dizilişin de anormal bir diziliş olduğunu bilim adamları söylüyor. İşte Merkür, Venüs, Dünya, Mars, yani bu böyle gidiyor ya. Oraya baktığımı sanmayın. Orada bir şey yazmıyor. Gidiyor ya böyle. Jüpiter, işte Uranüs, Neptün, Plüton'u zaten saymıyoruz. Ve bunların da uyduları var arkadaşlar. Yani kendi çapında yine küçük küçük böyle küçük büyük orantılı, çok da küçük değil, uyduları var. Yani bizim ay nasıl bir uydumuz? Onların da küçük küçük böyle arkadaşları var diyeyim. Öyle anlayın. Konumuzu dağıtmak istemiyorum arkadaşlar. Biraz sonra vereceğim. İzleyeceksiniz videoda. Bir amatör kameraman. Bildiğim kadarıyla Rusya'da çekilmiş bu olay. 4K çekerken işte o teleskopundan falan bahsediyor. Burada zaten altyazını da ben koydum. İzleyeceğiz hep birlikte. Ve ayrıca başka bir konu var mıydı? Ona da bakıyorum şimdi.
Evet, gezegenlerin yapay olması konusuna gelmek istiyorum. Evet. Arkadaşlar, gezegenler sıra dizilişi olarak ki bilim adamları bunu araştırdı. Hiçbir gezegenlere, hiçbir şeye benzemiyor. Diziliş olarak da benzemiyor. Şimdi burada tabii ki kendi teorimizi konuşmak istiyorum. Peki nedir bu arkadaşlar? Biz burada neyiz? Ya da amaç ne? Bunları düşünmekte fayda var. Kafa yormakta fayda var. Şimdi şöyle düşünüyorum ben arkadaşlar. Bence insanlar, daha doğrusu bu dünya birilerinin akvaryumu olabilir. Bakın. Akvaryum. Siz nasıl akvaryumda balık besliyorsunuz, yem atıyorsunuz, işte şey yapıyorsunuz. Birileri sistemi kurmuş. Bu çok aşikar. Ha, buna işte dini konulardan falan bakmak, başka şekilde bakmak isteyenler olabilir. Onlara hiçbir şey demiyorum. Tabii ki herkesin dünya görüşü kendinedir. Burada kimse kimseye bir şey inandırmak zorunda değil. Ben bilimsel bir güzelsel olarak konuşuyorum. Bir şeyin yapıldığı kesin. Dünkü videomda izleyenler olmuştur veya olmayanlara da söylüyorum tekrardan. Göründüğü gibi size ben dün bir video gönderdim izlemeniz için. O videoda dikkat ettiyseniz devasa dünya boyutunda büyük, bakın dünya boyutunda büyük UFO'ların, devasa UFO'ların, ki bunlar yuvarlak şeklinde büyük ihtimalle, daha şekilleri farklı şekilleri de var büyük ihtimalle, plazma aldıkları görünmekte. Bu nedir? Bu güneş sistemine gelen ziyaretçiler güneşten enerji alıyorlarsa bu bizim için iyi bir izlenim değil. Çünkü enerjisini tüketmek, ki koskoca bir dünya kadar büyük bir yapının bir enerjiyi çalması demek, güneşin ömrünün ne kadar olacağı tahminlerinden de biraz şey yapıyor açıkçası. Çünkü devamlı çalınıyor bu. <laughs> Artık herkes başka şeyi çalmayı derken biz güneşimizdeki artık ısıyı çaldırıyoruz arkadaşlar. Bunu yapacak herhangi bir şey yok. Yani biz kaderimizi bekliyoruz. Bakın bugün virüsler var. Koronavirüsler, şunlar bunlar. İşte Ebolalar, şunlar bunlar. Ve 2021'de falan bunlar da artık şey olacak. Ne olacağı tam belli değil. Ben söyleyeyim, benim kendi düşüncem. Bu 2021 yılında da bu devam edecek. Belki daha ağırlı, sancılı bir dönem geçecek. Dilerim olmaz. Kanalıma abone olmanızı lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Beğenirseniz beğenin. Beğenmiyorsanız da beğenmeyin. Lütfen özellikle basınız arkadaşlar. Yani beğenmeyen arkadaşlar öyle boş bırakmasınlar. Nasıl beğeniyorsanız bir de beğenmediğinizde yazarsanız veyahut da beğendiyseniz yazarsanız sevinirim. Yani öyle beğeneceğim, beğenmeyeceğim. Beğenen beğene, beğenmeyen beğenmez kardeşim ya. Bu niye bu kadar zorluyorsunuz ki? Kanalıma abone olun. Paylaşım yapın arkadaşlar.
Bu site amatör bir sitedir. Amacım sizi bilgilendirmek, bildiklerimizi paylaştırmak, paylaşarak bir sinerji, enerji oluşturmak ve daha güzel günlerde insanlık adına yararlı konuşmalar, yararlı işler yapmak arkadaşlar. Biliyorsunuz ülkemizde maalesef bu bilimsel konularda fazla bir talep olması veya olmaması konusu ayrı bir konu da merak uyandırıyor mu bilmiyorum. Ancak istediklerim bunlar, söylediklerim bunlar. Kanalıma abone olun. Merak ettiklerinizi yazın arkadaşlar. Benim şu an kafamda yine 1001 soru oluştu. Gönül isterdi ki birisi soruyu sorsun ben cevaplayayım ama soruyu soran yok olmadığı için ben de daldan dala atlamak zorundayım. Çünkü açık bıraktığım konular olabiliyor. O yüzden dediklerim bunlar. Dediğim gibi Jüpiter esrarengiz bir gezegen. Bizi kalkan olarak koruyan bir gezegen. Ayrıca şu aya da geleceğim arkadaşlar. Bu ayın burada olması, yani yakınımızda olması ve güneş sistemine sonradan dahil olması bir plan. Neden? Diyeceksin ki ay olmasaydı olmaz arkadaşlar. Ay olmasaydı dünya gelgitler meydana getiremeyeceği için ne olacaktı? Kaos olacaktı. Ve iklimin şeyi değişecekti. Yani gelgitler olmak zorunda arkadaşlar. Bunu şu an çok iyi biliyorum da konumuzu saptırmamak için fazla da girmek istemiyorum. Aklımda çünkü fazla bir şey kalmadı. Konu çok fazla olunca. Ve ayımızın, ay gezegenin daha doğrusu her yıl ortalama işte 1 santim veya 2 santim civarında veya 15 santim diyorlar ama 15 santim onu düşünemiyorum ben. Çok yüksek bir rakam. Uzaklaştığını söyleyenler var. Dünyamızdan gittikçe uzaklaştığı yönünde bir makale çıktı. Bu konuda da işte bilgisi olan varsa paylaşabilir. Dediklerim bunlar. Evet, şimdi izleyelim videolarımızı, başlayalım.
Bu Ay. Uzaydaki en yakın komşumuz. Ondan elde edeceğimiz veriler Güneş sistemimizin geri kalanını anlamamıza yardımcı olabilir. NASA'nın LRO uzay aracı sayesinde uydumuzun yüzeyini yepyeni şekillerde ve çok daha detaylı olarak araştırmamız mümkün oluyor. Gelin sizi Ay yüzeyinde bir yolculuğa çıkarayım. İlk olarak batıya gidelim. Ayın bize dönük yüzünün arka yüzüyle buluştuğu yere. Bu devasa yapı bir ay krateri. Orientale Havzası.
Burada LRO'dan elde edilen yüzey haritasını Grail görevinden gelen kütle çekim haritasıyla birleştirebiliyoruz. Bu veriye bakarak ay yüzeyinin hemen altında ne tür jeolojik olaylar olduğunu anlayabiliyoruz. Bir sonraki durağımız pek de güneş görmeyen bir alan. Güneş sistemi içindeki en soğuk yerlerden birisi. Ayın güney kutbu. İşaretlenmiş noktalar potansiyel olarak buz yani su barındıran alanlar. Bunu Lola aracından gelen veriler sayesinde bilebiliyoruz. Aynı araç Shackleton kraterinden veri toplayarak bu yükselti modelini geliştirmemizi mümkün kıldı. 21 kilometre genişliğinde ve 4 kilometre derinliğinde. Ama bu bile Dünya Ay sistemi içindeki en büyük krater yanında bir hiç. Güney kutbundaki Aitken Havzası. Ayın uzak yüzünde bulunan bu havza 2500 kilometre uzunluğunda ve 13 kilometre derinliğinde. Havzanın yaşını henüz bilmiyoruz. Ancak ilk olarak 1960'larda ayın öteki tarafına gönderilen araçlar sayesinde bu havzadan haberimiz oldu. LRO aracı sadece ayın dünyadan görünmeyen yüzünü incelememizi sağlamıyor. Aynı zamanda ayın bize dönük yüzünü de araştırmamızı sağlıyor. Böylece yepyeni verilere ulaşabiliyoruz. Bu Tycho krateri. Yaklaşık 100 milyon yıl yaşında. Bu gördüğünüz Ay yörünge keşif aracından gelen fotoğraflar. Ortadaki tepenin üzerinde 100 metre genişliğinde bir kaya bulunuyor. Kökenleri ise halen bir sır. Ay üzerinde devam edelim. İşte gelecekteki araştırmalar için enfes bir bölge. Bol miktarda ve çeşitte göktaşına ve volkanik faaliyete ev sahipliği yapan bir alan. Buradaki krater öylesine parlak ki dünyadan çıplak gözle görmek bile mümkün. Aristarchus platosuna hoş geldiniz. Burada kızılötesi kameralarımıza turuncu renkteki piroksen minerali takılıyor. Etrafına ise mavi renkte plagioklaz saçılmış. Bu bölge Ayın volkanik tarihi hakkında bize bol miktarda bilgi verebilir. Ayı sadece gelecekteki görevler için incelemiyoruz. Geçmişteki görev alanlarına da bakıyoruz. Böylece yeni veriler ışığında hali hazırda tanıdığımız bölgelerin jeolojisini daha da iyi anlamamız mümkün oluyor. Mesela burası Apollo 17 görevinin iniş alanı, Taurus Littrow Vadisi. Burası Büyük Kanyon'dan bile derin. 3 gün boyunca astronotların ay yüzeyindeki hareketlerinin izlerini halen görmek mümkün. Hatta Ay yörünge keşif aracı halen ay yüzeyinde bulunan Apollo 17 ay iniş aracının ve ayda sürülen arabanın fotoğraflarını çekmeyi bile başardı.
Geldik son durağımıza. Buradaki cisimler ya sürekli gölge altındalar ya sürekli güneş alıyorlar. Burası Ay'ın kuzey kutbu. Lola aracından gelen veriler sayesinde bilim insanları bu kutuptaki yükselti ve girintilerin 10 yıllar, hatta asırlar boyu nasıl güneş aldığını veya gölgede kaldığını modelleyebiliyor. Gelecekteki görevlerde bu bölgeden güneş enerjisi üretmemiz mümkün olabilir. Bu videoda gördükleriniz ay görevlerinin neden halen önemli olduğunu ve neden daha fazla göreve ihtiyacımız olduğunu ispatlar nitelikte. Ay'a bir daha ne zaman gideceğiz bilmiyoruz. Ancak olabildiğince erken olması geç olmasından yeğdir.
Ile minik bir güneş sistemine benzemektedir. Güneş sisteminin en büyük gezegen uydusu Ganymede, Jüpiter etrafında dönmektedir. Büyük miktarda hidrojenle az bir oranda helyumdan oluşmaktadır. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün ile birlikte gaz devleri olarak sınıflandırılmaktadır. Jüpiter'in küçük kaya çekirdeği büyüklük olarak kaya yapılı gezegenlerle karşılaştırılabilir. Jüpiter katı olmadığından tüm bölümleri aynı hızla dönmemektedir. Bulutlarının dönüş periyodu kutuplarda ekvatordan 5 dakika daha uzundur. Jüpiter'in yüzeyinde katı bir kıta ve sudan bir okyanus bulunmamaktadır. Jüpiter'in bir güneş olabileceği ancak daha sonra başarısız olduğuna dair bir teoride bulunmaktadır. Jüpiter'e çıplak gözle bakıldığında parlak bir yıldıza benzemektedir. Parlaklığını büyüklüğüne borçludur. Küçük bir teleskopla bile açık koyu renkli bulut kuşakları, kırmızı lekeler ve Galileo uyduları görülebilmektedir. 3 Aralık 1973 tarihinde Jüpiter'e ulaşan Pioneer 10, Dünya'ya Jüpiter'in bulutlarına ait ilginç fotoğraflar göndermiştir. 1979 yılında Voyager araçları Jüpiter'in dünyadan görülemeyecek kadar ince 3 tane halkası olduğunu bulmuştur. 1995'ten 2003 yılına kadar Jüpiter'in yörüngesinde kalan Galileo uzay aracı yakın plan fotoğraflar çekmiş ve atmosfere girerek bazı deney ve ölçümler yapmıştır. Son olarak Satürn ve halkaları üzerine inceleme yapmak üzere yollanan Cassini uzay aracı 2000-2001 yılları arasında Jüpiter üzerinde yakın incelemelerde bulunmuştur. Ayrıca teleskoplarla da gözlemler yapılmaktadır. Bu araştırmalar sonucunda Jüpiter'in uydularının sayısının 63'ten fazla olduğu belirlenmiştir. Jüpiter diğer gezegenlere göre yaşam şansı olarak yer alacağımız en son gezegen olur. Dışarıdan masum görünse de içi adeta bir cehennemi andırıyor. Gördüğünüz o sarı noktalar bir dünyayı çok rahat yutabilecek güçte. O kadar büyüktür ki içine 3 tane dünya sığabilir.
Jüpiter'in büyük kırmızı lekesi 400 yıldan beri devam eden korkunç büyüklükteki bir fırtınadır. Gezegendeki tek fırtına bu değildir. Atmosfer adeta bir gaz okyanusu gibidir ve 400 kilometreye ulaşan doğu-batı rüzgarları nedeniyle gezegenin yüzünde sarmalı andıran görüntüler oluşur. Jüpiter sürekli olarak bulutlarla kaplıdır. Atmosferinde derinlik arttıkça basınç ve sıcaklık artmaktadır. Bu derinlikle birlikte basınç ve sıcaklık artışı bulut tepelerinin altında hidrojenin elektriksel iletken bir akışkan haline gelmesini sağlar. Bununla birlikte herhangi bir derinlikte katı bir yüzeye sahip değildir. Jüpiter'in kuşak ve bölgelerindeki dönen bulut desenlerinin anlaşılmasında dünyadaki fırtına veya kasırga yapılarından faydalanılmaktadır. Bu fırtınalar beyaz ovaller ve kahverengi ovaller olarak bilinmektedir. Beyaz ovallerin Jüpiter atmosferinde ortalama bulutlardan daha yüksek olan soğuk bulutlar olduğu gözlenmiştir. Kahverengi ovaller ise daha sıcak ve alçak bulutlardır. Bunlar normal bulut tabakalarındaki oyuklardır. Dev bir gaz gezegeni olan bu yerde yaşamak o yüzden imkansızdır. Jüpiter 67 tane doğal uydusuyla 8 gezegen arasında en fazla uyduya sahip olan gezegendir. Bu uydular 3 gruba ayrılır. İç uydular. Bunlar Jüpiter'e en yakın yörüngededir ve bazen Amalta grubu olarak adlandırılırlar. Jüpiter'in iç aylarının isimleri Metis, Adrastea, Amalta ve Tebe'dir. Galilean uyduları, bunlar Jüpiter'in uydularının en büyükleridir ve Galileo Galilei tarafından 1610'da keşfedilmiştir. Io, Europa, Ganymede ve Callisto'dan oluşur. Dış uydular, bu uydular Jüpiter'den çok daha küçük ve uzaktadırlar. Ayrıca düzensiz, eliptik yörünge yolları vardır ve birçoğu Jüpiter'in çekim gücüne yakalanan asteroidlerden oluşur. Güneş etrafında bir tur atması ile 11.86 dünya yılı sürüyor. Yani Jüpiter'in bir yılı bizdeki 11.86 yıldır. Güneşe uzaklığı 750 milyon kilometredir ve güneş ışığı bize 8 dakika 20 saniyede ulaşıyorken Jüpiter'e 43 dakikada ulaşabiliyor. Jüpiter diğer gezegenler gibi mevsimleri yaşayamıyor. Bunun nedeni eksenin yalnızca 3.17 derece eğik olmasıdır. Merkür'ün ardından en düşük eğimdir. Satürn hatta Uranüs kadar bilinmese de Jüpiter'in etrafında zayıf bir halka sistemi bulunuyor. Genellikle tozlardan oluştuğu için bu halkayı görmek kolay olmuyor. Halkanın uydulardan atılan malzemelerin gezegenin yer çekimine kapılmasıyla oluştuğu düşünülüyor. Bir diğer ihtimal ise iki küçük uydunun çarpışması sonucu oluşmuş olabileceği. Jüpiter'in büyüleyici bir özelliği de Güneş'ten aldığı enerjiden daha fazla enerji yaymasıdır. Bunun nedeni gezegenin çok büyük olması. Böyle büyük bir kütlenin sonucunda Jüpiter güçlü bir yerçekimi kuvveti uygulayarak gezegenin bir bütün olarak sıkışmasına yol açar. Bütün bu içe kuvvetin kumülatif etkisi daha sonra uzaya yayılan büyük bir ısı miktarının üretilmesini sağlar. Jüpiter'in bu kadar renkli olmasının nedeni tam olarak bilinmese de atmosferindeki sülfür ve fosfor kombinasyonunun buna neden olduğu düşünülüyor. Bazıları rüzgarların ve gezegenin iç sıcaklığından kaynaklandığına inanıyor. Bazıları ise Jüpiter'in hızlı dönüşü yüzünden oluştuğunu düşünüyor. Yani anlayacağınız şimdilik bu renkler tam anlamıyla bir gizem.
Galileo sondasının radyo alıcılarıyla yapılan gözlemler sonucunda Jüpiter atmosferindeki şimşeklerin yerdeki kadar sık oluşmadığı ancak çok daha büyük enerji taşıdığı anlaşılmıştır. Galileo sondasıyla yapılan Doppler deneyi ile Jüpiter atmosferinin derinliklerinde esen rüzgarın daha büyük hızlara sahip olduğu 650 km/saat görülmüş ve Jüpiter rüzgarlarını doğrudan enerji kaynağının gezegenin kendi iç ısısı olduğu kanıtlanmıştır. Eğer rüzgarlar yerde olduğu gibi sadece güneş ışınlarıyla harekete geçiyor olsaydı rüzgar hızlarının azalması gerekirdi. Jüpiter'in korkutucu yanı sadece kendisiyle sınırlı değil. Jüpiter'in uydusu Io, Güneş sisteminde volkanik açıdan en aktif cisimdir. Bunun nedeni ise Jüpiter'e en yakın uydu olmasıdır. Üzerinde sürekli gazlar ve lavlar püskürten yanardağlar bulunan Io'nun dışarıdan görünen rengi tamamen erişmiş kayalar ve sülfür göllerinden geliyor. Ayrıca volkanların yüzünden 500 kilometre öteye kadar sülfür ve sülfür dioksit püskürttüğü de Jüpiter'in bu kızgın uydusunun renginde etkili. Böylece Jüpiter'in yer çekimi Io'nun yüzeyini volkanik patlamalarla sürekli rahatsız eder. Ayrıca volkanların yüzeyden 500 kilometre öteye kadar sülfür ve sülfür dioksit püskürttüğü de Jüpiter'in bu kızgın uydusunun renginde etkili. O yüzden pek çok insan bu uyduyu bir kıyamet nedenlerinden biri olarak görür. Evet, belki de sürekli gitmek istediğimiz renkli görüntüsüyle bize ilham veren gezegenin içinde aslında fırtınalar kopuyormuş. Onu en azından yakından görmek istiyorsanız kesinlikle fazla yaklaşmayın önerisiyle karşılaşabilirsiniz. Jüpiter bize ay mesafesinde olsaydı böyle bir manzara Güneş'in 10 katı büyüklüğünde olacaktı. Tabi bu kadar yakın olsaydı onu görebilmek için bu sefer de biz olmayacaktık. Gelecekte Jüpiter'e turistik amaçlı geziler düzenlendiğinde şanslı insanlar belki de üstteki manzarayı o yakınlıktan görebileceklerdir. Jüpiter yakın olsaydı bizim dünyamız için en tehlikeli gezegenlerden biri. Yine de ona teşekkür edebilirsiniz. Çünkü onun büyüklüğü sayesinde dünyaya çarpabilecek herhangi bir nesne onun gücü sayesinde bize fazla uğramıyor. Jüpiter dev kütlesi ve kütlesel çekim gücüyle dünya gezegeninin koruyucu bekçiliğini yapmaktadır. Asteroid ve kuyruklu yıldızları üzerine çekerek dünya yaşamını olumlu anlamda etkilemektedir. Özellikle Mars-Jüpiter arasında bulunan asteroid kuşağının göktaşlarını kendisine çekerek bir bilardo deliği görevi yaptığı bilinmektedir. Jüpiter Güneş sisteminde Venüs ve Ay'dan sonra en parlak üçüncü nesnedir. Muhtemelen çok parlak bir şey görürseniz onun Jüpiter olma ihtimali olabilir. Onun hangisi olduğunu anlamak için iyi bir bilgiye sahip olmak gerekir. Karanlık bastıktan sonra güneydoğu gökyüzünün yarısına kadar yükselmiş parlak krem rengi yıldız benzeri cismi aramanız gerekiyor. Dürbün ve küçük teleskoplar ise her iki yanına ördekler gibi dizilmiş dört büyük uydudan oluşan Mahiyetini gözler önüne seriyor. 140 bin kilometre genişliğindeki gezegenin dünyadan 780 milyon kilometre uzakta olmasına rağmen bize bu kadar parlak görünmesi, dev boyutu ve tüm yüzeyinin yansıtıcı bulutlarla kaplanmış olması sayesinde gerçekleşiyor. Bu dev gezegeni çıplak gözle görmemizin nedeni güneş ışığının yansıtıcı bulutlardan sekmesi ve gezegenler arası uzayda 38 dakikalık bir yolculuktan sonra biz dünyalıların gözüne ulaşmasıdır.